Estonya'nın başkenti Tallinn'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dilara. Öncelikle size bu videoda kendimizden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 2,5 yıldır oğlum ve eşimle beraber Tallinn'de yaşıyoruz. Buraya startup projesi aracılığıyla bir şirket kurarak geldik. Bu projemiz metal dedektörü ve yazılımları üzerineydi. Onu daha geniş pazarlarda sunmak amacıyla eşim projeler üretiyordu. Kasım 2022'de eşim Estonya ile alakalı olumlu şeyler duymaya başladı. Örneğin şirketlerden belli bir orana kadar vergi alınmaması, toplu taşımanın ücretsiz olması, araçlarda vergi olmaması ve eğitimin çok iyi olması gibi durumlar bizi Estonya konusunda cesaretlendirmeye başladı. Ayrıca okuduğumuza göre bizim geldiğimiz zamanlar Estonca dil zorunluluğu istemiyordu ve halkın özellikle genç kesimi İngilizceye çok hakimdi. Bu bizim için olumlu olan taraflarıydı. Öncelikle bir startup sürecinden geçtik. Projeye başvurulması, projenin onaylanması, daha sonrasında evrakların hazırlanması, oturum kartlarının çıkması ve taşınmamıza kadar süreç yaklaşık bir yıl sürdü. Aslında Kasım 2022'de başladığımız sürecin cevabını Ağustos 2023'te en son oturum kartlarımızı alarak sağladık. Ama bizim taşınmamız, burada ev tutmamız Eylül'ü buldu. Oturum kartlarımız çıktıktan sonra öncelikle Estonya'ya geldik. Airbnb'den bir ev kiraladık ve yaklaşık 15 gün kadar orada ikamet ettik. Daha sonrasında uzun dönem bir ev kiraladık ve oraya taşındık. Şimdi ise krediyle, mortgage sistemiyle aldığımız bir evde oturuyoruz. Airbnb'den uzun dönem kiralık bir eve geçince yakınımızda kreş bakmaya başladık. Zaten çoğu mahallede bulunan kreşlerden kendimize en yakın olan üçüne başvuru yaptık. Başvurduğumuzda sıralarımız birinde 81, birinde 146, birinde 180 küsürlerdeydi. Biz de daha önce de duyduğumuz söylentilere göre yaklaşık 2-3 ay bekleyeceğimizi zannediyorduk. Fakat 2 hafta içinde bize okuldan dönüş geldi ve oğlumun yaş grubu için uygun yerlerinin olduğuna dair bir haber aldık. Yaklaşık 2 hafta kadar alışma sürecinden sonra oğlum da tam zamanlı kreşe başlamış oldu. Bu süreçte kendimize ofis tuttuk. Araba satın aldık. Zaten kışta artık gelmişti. Sonrasında bazı şeylerimiz artık rutin haline gelmişti. Startup'la gelirken önce bir yıllık oturum izni verildiği için belli bir süre sonra tekrar başvurup uzatma isteniyor. Bu sürede de burada adapte olmanıza, buradaki harcamalarınıza, bunun gibi yaşadığınızı gösterecek birkaç tane şeye bakıyorlardı. Biz de biraz da kendimizi buraya ait hissetmek adına A1 Estonca kursuna başladık. Bunu yine devlet ücretsiz olarak sağlıyor.
Buradaki hakları, çocuğa verilen, insana verilen değeri gördükçe ne kadar doğru bir karar verdiğimizi gerçekten iyi anlıyoruz. Evet, soğuk, belki alıştığımızın dışında bir soğuk ama baktığımız zaman burada çekirdek bir arkadaş topluluğumuz da oluştu. Yaklaşık 2,5 senedir gayet iyi ilerlediğimizi düşünüyoruz. Aynı zamanda kendi işimizde çalışıp ürünlerimizi üretmeye devam ediyoruz. Zaman zaman sürecimizle ilgili ve buradaki yaşantımızla ilgili bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.